Popit yarışı yapmaya ne dersiniz? Kim ister?
Ben istemem.
Tuğhan senle yapalım. Tamam abi istemiyormuş. Başla bakalım. Popit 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 popit. Ama sen alırsan yapamam. İkisi de mi alacaksın? Popit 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 bak. Popit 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 popit. Evet öyle. Aferin sana.
Duvarlar elma yerlerde.
Popit. Popit.
Elma yerlerde.
<laughs> Hadi devam ettir bunu.
Tamam.
Böyle yap bakalım. Tak bakalım ne kadar uzayacak. Ay aferin. Sıra bende. Hangimizinki düşene kadar sırayla yapalım.
Tamam. Benimki düşmeyecek, bismillahirrahmanirrahim. Ben düştü.
Popit yapmayı öğrenmiş Ayaz.
Evet. Çok.
Bak. Aa, yapıyor. <laughs> Çok tatlı. <laughs> Abi sen de yardım etsene. Çok güzel yapıyor. Aferin sana. Hayır <laughs> sen git diyor bak sana.
Kremalı böyle çare.
Çok iyi ya.
Krema böyle küçük çevir koysana yasak.
Aferin sana.
Böyle.
Aferin.
Kremalı.
Yapbozlarla mı oynuyorsunuz siz? Aferin size.
Evet.
Ne yapıyorsun sen şimdi?
Oyun oynuyorum.
Kule mi yapıyorsun?
Evet.
Duhan ne yapıyor?
Duhan da oynuyor.
Ne yapıyorsun Niloya'yı sen? Niloya'yı öp bakalım Yağız. Niloya'yı öp bakalım. Ciciş yap Niloya'ya. Duhan öp Niloya'yı ciciş yap. Niloya. <laughs> Efendim annem.
Anne. Anne bak bu yeni yastığımız.
Bakayım oğlum.
Bak.
Çok güzelmiş.
İnternette aldım senin için.
Teşekkür ederim. Bana mı sipariş verdin?
Evet bak çok, çok yumuşacık.
Çok güzel bir puf almışsın bana. Sağ ol anneciğim.
Hem de şöyle dönüyor.
Evet, abin Tetris oynuyor. Çok güzel.
Anne ben yeneceğim, sen oynasana.
Ayaz Asaf'a babası BİM'den almış. Yandın mı? Tamam, biraz da kardeşin oynasın.
<laughs> Oğlum öyle oynamayacaksın. Aa, pilini çıkardın.
Ne? Yeşil kardeş, yeşil kardeş neredesin? Buradayım, buradayım. How do you do? Turuncu kardeş, turuncu kardeş neredesin? Buradayım, buradayım. How do you do? Sarı kardeş, sarı kardeş neredesin? Buradayım.